Firari Uğur Akkuş'a icra takibi eşi Ebru Şallı'ya uzandı. Hakkında birçok dolandırıcılık davası açılan Uğur Akkuş'a ait bir icra takibi eşi Ebru Şallı'ya uzandı. Uğur Akkuş'un ortağı olduğu şirketten parasını alamayan Zeynep K. mahkemeye başvurdu. Parasını alamayacağını anlayan Zeynep K., Uğur Akkuş'un eşi Ebru Şallı'nın banka ve taşınmazlarına haciz uygulattı. Ebru Şallı'nın eşi Uğur Akkuş'a birçok dolandırıcılık davası açılmıştı. Akkuş hakkında yakalama kararı bulunuyor. Şu an yurt dışında bulunan Uğur Akkuş'un davalarının birinde olay Ebru Şallı'ya dayandı. on iki Punto'dan Masum Gök'ün haberine göre Zeynep K. on bir Haziran iki bin yirmi tarihinde Uğur Akkuş'un ortağı olduğu As Perakendecilik Mağazacılık şirketinde çocuklara psikolojik danışmanlık yapmak üzere işe alındı. iki bin yirmi bir yılının Nisan ayında Zeynep K'nın işine son verildi ancak Zeynep K'ya ödemesi yapılmadı. Bunun üzerine Zeynep K. mahkemeye başvurdu. İstanbul onuncu İş Mahkemesi Zeynep K'yı haklı bularak Uğur Akkuş aleyhine karar verdi. Bu karar sonrası Zeynep K., İzmir Karşıyaka dördüncü İcra Müdürlüğü'ne başvurdu ve yetmiş üç bin lira alacağı için işe girdiği As Perakendecilik Mağazacılık Anonim Şirketi'ne hacze gitti. Uğur Akkuş'a ait bütün şirketler borç batağında olduğu için bu para tahsil edilemedi. Parasını bu şirketler üzerinden alamayacağını anlayan Zeynep K., Uğur Akkuş'un eşi Ebru Şallı'nın banka ve taşınmazlarına haciz uygulattı. Bu haciz işleminin ardından Uğur Akkuş parayı hemen Zeynep K'ya yatırdı.